Hazreti Bilal Habeşi peygamberin müezzini. Sesi de çok yanık. O yüzden Efendimiz onu seçmiş müezzinliğe. Efendimiz vefat ettikten sonra ezan okumayı deniyor, okuyamıyor. Sonra Hazreti Ebu Bekir'den izin istiyor. Diyor ki bırak beni ben gideyim. Gitme diyor ya Bilal. Kal burada. Bizi sesinden mahrum etme. Yapamıyorum diyor. Bu sokaklarda dolaşamıyorum artık. Bırak diyor cihada çıkayım ben. Ta Suriye, Şam'a kadar gidiyor savaşa savaşa. Sonra Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Hazreti Ömer ona bir mektup yazıyor. Şam'da sefere gittiğinde Kudüs'ün fethinde de bulunuyor. Kudüs'te ezan okutturuyor ona. Diyor ki gelmiyor musun Medine'ye artık? Yetmedi mi bu hasret? Ben diyor gelemem artık, kalbim dayanmaz. Ama bir gece rüyasında Resulullah Aleyhisselam'ı görüyor. Efendimiz Aleyhisselam ona buyuruyor ki ya Bilal, bu hasret yetmedi mi? Gelmeyecek misin beni ziyaret ediyor. Hazreti Bilal sabah gözünü açar açmaz yollara düşüyor. Medine'ye gidiyor. Medine'ye girdiğinde taşı toprağa öpüyor. Peygamber Efendimizin kabrine geldiğinde yüzünü gözünü sürüyor. Kur'an okuyor. Ertesi gün ezanı Bilal Habeşi okuyor her zamanki yerinde.